Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin, Uygur Türklerinin istihdam verilerini açıkladı. Xinhua ve Global Times dahil olmak üzere Çin devlet medyası dün Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerinin istihdamı konusunda dikkat çeken bilgiler paylaştı. Çin medyası komünist rejiminin yoksullukla mücadele adı altında Uygur Türklerini köle olarak kullanmasını istihdam sağlamak ve sabit gelir sahibi yapmakla aklıyor. Çin medyasında 3 Haziran çıkan Xinjianglı gençleri Çin'in iç kesimlerinde fırsatlar arıyor başlıklı haberinde Doğu Türkistan'daki Uygur, Kazak ve Kırgız gençlerinin Çin'in iç kesimlerindeki fabrikalarda çalışarak uzun zamandır süregelen tarım ve hayvan yetiştiriciliği uğraşlarından kurtulabildiği ve kişi başı sabit gelirini arttırdığı ileri sürülüyor. Paylaşılan fotoğraflarda ise Doğu Türkistanlı gençlerin toplu halde suçluları anımsatan mavi üniformalı halleriyle atölyelerde çalıştığı ve birlikte yemek yediği gösteriliyor. Global Times'a göre Çin'deki fabrikalar Doğu Türkistanlı yaklaşık 80 bin genci ucuz iş gücü olarak zorla çalıştırıyor. Xinhua Haber Ajansı'na göre ise Doğu Türkistan'da 23 Ocak'tan Nisan ayı sonuna kadar istihdamı dengelemek için toplam 180 bin yeni iş alanı oluşturulduğu iddia ediliyor. Uygur topraklarında toplama kampı diye bir yerin olmadığını ısrar ederken, sadece dini aşırılık ideolojisiyle zehirlenen gençlerin mesleki beceriler öğrendiklerini iddia ediyordu. Uluslararası toplum tarafından karşılaştığı güçlü eleştiri ve baskıların ardından ise kamplardaki insanların yeterli teknik ve becerileri öğrendikten sonra tüm aşırıcı görüşlerinden arındırılıp topluma geri kazandırıldığını açıklayan Çin Komünist yönetimi, Uygur Türklerinin fabrikalarda zorla çalıştırılmasını kamuoyuna istihdam olarak lanse ediyor. Ancak birçok rapor sözde topluma geri dönen Uygurların aslında kendi evlerinden, eş ve evlatlarından koparılarak Çin genelindeki fabrikalarda köle gibi çalıştırıldığını gösteriyor. Adrian Zenz başta olmak üzere yurt dışındaki araştırmacılar Çin'in büyük ölçekli kölelik sistemini Doğu Türkistan'daki Uygur nüfusu ile Çin yerleşimci nüfusunun dengelenme çabası olarak yorumladı. Çin'in gen depolama şirketi BGI, ABD'nin dikkatini çekti. Çin'in önde gelen gen bilgi işleme ve biyomühendislik şirketi olan BGI, Doğu Türkistan'da bir gen bankası kuracağını açıkladı.
ABD haber sitesi Axios'ta yayımlanan bir araştırma makalesine göre hedef azınlıkları genetik bilgi yoluyla izleme yeteneğini geliştirmekte olan BGI şirketi, Uygur topluluğu için genetik bilgilerin toplanması ve işlenmesinde yer almakla birlikte aynı zamanda yabancı ülkelere Çin virüsü test ekipmanları sağlayan şirketlerden olduğu, yakın tarihte Doğu Türkistan'da bir genetik banka ve adli işbirliği merkezi kuracağını açıkladığı bildirildi. ABD İstihbarat ve Güvenlik Merkezi Başkanı William Evanina, Çin hükümetinin bireyler üzerinde kişisel bilgilerini çeşitli yollarla izleme geçmişi olduğunu ve Komünist Partisi'nin emirlerine tabi olan bu tür Çinli şirketlerin dünya nüfusu üzerinde kolayca kişisel bilgiler toplayabilmeleri açısından çok endişe verici olduğunu dile getirirken, uluslararası alanda hükümet destekli virüs testlerinin Çin'e çok miktarda DNA verisi toplama fırsatı sağlayabileceğini, bu nedenle bu tür küresel virüs testlerinin gizli bir temelde yapılması gerektiğini savundu. ABD hükümeti ise duruma endişeyle yaklaşıyor. Özellikle söz konusu şirketin Doğu Türkistan'da genetik bilgilerin toplanması ve izlenmesine katılması ve Çin yargısı ile işbirliği içerisinde olması ABD'nin dikkat odağında olduğu belirtildi. Bir din adamının daha 20 senelik hapiste olduğu ortaya çıktı. Çin hükümetinin Doğu Türkistan'daki baskı ve soykırım politikaları uluslararası düzeyde büyük ifşalarla tepki gördüğü şimdiki zamanlarda dahi Çinli yetkililerin Doğu Türkistan'daki gerçek durumu inkar etme çabaları devam ediyor. Türkiye'de yaşayan Abdurrahman Mehmet, Doğu Türkistan'ın Korla şehir Ulastay Yaylası'nda ikamet eden ailesiyle 3 senedir iletişim kuramadığını belirterek son birkaç haftadır dolaylı yollardan ailesi hakkında bazı bilgilere eriştiğini açıkladı. Özgür Asya Radyosu'na durum bildiren Abdurrahman Mehmet, sıradan bir köylü olan anne babasının sene 2018 Aralık ayında tutuklanıp ceza kampına atıldığını, din adamı olan ağabeyi Ahmet Mehmet'in ise 2017 Mart ayında Çin Ulusal Güvenliği tarafından tutuklanıp 20 senelik hapis cezasına mahkum edildiğini paylaştı. Ağabeyi Ahmet Mehmet'in tutuklandığı sırada Çin Ulusal Güvenlik elemanları tarafından ailesine kendisinin Doğu Türkistan'a dönmemesi halinde aile ve akrabalarına zarar geleceği konusunda tehdit edildiğini ifade eden Abdurrahman Mehmet, ailesinin tutuklanmasının kendisinin yurt dışında yaşaması ve ağabeyinin 2005 yılında Ürümçi'deki İslam Enstitüsü'nden mezun olması, akabinde Hoşut Nahiyesi Beytullah Camii'nde İmam Hatip olmasının neden olduğunu belirterek uluslararası topluma seslenip ailesinin ve benzer milyonlarca Uygur Türklerinin Çin zulmünden kurtarılması için Uygurların sesi olması hakkında yardım çağrısında bulundu.
ÇKP'ye karşı 9 ülke uluslararası koalisyon kurdu. Amerikan Sesi haberine göre dün Çin Komünist Partisi'ne karşı uluslararası siyasi koalisyon ittifakı kurulduğu bildirildi. İttifakın Çin'in mevcut şiddet politikalarını diktatörlük düzeyinde arttırıyor olması dünyada devam eden özgürlük ve güvenlik sistemine benzeri görülmemiş bir şekilde baskı altına alma girişimleri yüzünden insan haklarını ve değerlerini korumak adına oluşturulduğu açıklandı. İttifakın açıklamalarında yükselen Çin'in şiddet ağırlıklı politikaları yüzünden ağır bedel ödeyen uluslararası toplumun bu sorumluluğu üstlenmesini sağlamak ve ÇKP diktatörlüğüne karşı bir takım konuları ele almak için uluslararası bir parlamenter sistemi kurduk denildi. Ayrıca açıklamada birleşirsek uluslararası düzeni ve insan haklarını sağlayabilecek bir güç hasıl olacaktır ve Çin'in getirdiği zorluklara ancak işbirliğiyle karşı koyabiliriz ifadeleri yer alıyor. Çin Komünist Partisi karşıtı koalisyonda Avustralya, Kanada, Avrupa Birliği Parlamentosu, Almanya, Japonya, Norveç, İsveç, İngiltere ve ABD'de dahil olmak üzere 9 ülke ve bölgeden üyeler bulunuyor. Koalisyonun ABD temsilcisi Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio olduğu öğrenildi.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.